Evet, şu an böyle yemyeşil bir yerdeyim. Merhaba herkese. Bu kanalı niye açtım? Süreçteki deneyimlerimi ve yaşadığım engelleri, sıkıntıları paylaşmak için açtım. Ya hala süreci de tam tamamlamış değilim. Neyin süreçleri? Hastane, sosyal hizmetler ve hukuk süreci. Hastanedeyim şu an. Yeni bir bilgiyle tekrar bir deneme yapıyorum. Çünkü sürekli o bilgiler değişiyor. Hangisi sonuçlandırıcı olursa size onunla paylaşacağım. Böyle Bermuda Şeytan <laughs> Üçgeni gibi bir sağlık süreci üçgeni yaşıyoruz. Ben kimim? Yani kim olduğumun çok bir önemi yok. Erken bakıcı sıfatındaymışım. Erken bakıcı olarak büyümüşüm. Şu anda da evlat olarak annemle atipik psikoz teşhisi konulmuş annemle ilgileniyorum. Bu süreci hem böyle hukuki, evraksal, yani bakım evine yatış kısmı ile ilgili hukuki süreçleri paylaşmak istiyorum. Vasilik kısmındaki hukuki süreçleri paylaşmak istiyorum. Sosyal hizmetler kısmını paylaşmak istiyorum. Nelerle karşılaşıyoruz, ne gibi destekler alabiliyoruz, neler bize engel oluyor. Bunun tabii psikolog falan değilim. Bendeki etkilerini, gözlemlediğim buradaki ziyaretlerde hasta ve yakınları, basic gözlemler, yani öyle uzmanlık olarak beklemeyin. Ama deneyimlerim real olacak, paylaşımlarım real olacak. Biraz da bunun zaman zaman duygusal, tasavvufi boyutta, yani maneviyat boyutundaki, duygusal boyuttaki ve zihinsel boyuttaki, çevresel etkiler <laughs> boyutundaki ve enerjisel boyuttaki etkileri hakkında Kendi gözlemlerim ve düşüncelerimi paylaşacağım. Hiçbiri konusunda, hiçbiri ile ilgili iddialı şeylerim yok. Sadece paylaşım. Neyi, nasıl görüyorum, nasıl gözlemliyorumun paylaşımı. Ama çok ısrarcıysam kesinlikle o konuda bir deneyim yaşamışımdır ve kesindir. Yani eğer iddia ediyorsam inat değildir. Deneyimin gerçeğidir ya da imandır diyelim. Tam hakkıyla imanımız nasip olsa keşke ama hep o şüphe işimize bir yerlerde düşüyor. Neyse, dediğim gibi kanalımın asıl teması atipik psikoz, bipolar da girebilir içine. Ama benim yaşadığım deneyim atipik psikoz. Özellikle içeriğinde şizofreniye daha yatkın olan sanrıların yoğun olduğu, bipolar gibi duygu değişimlerinin yüksek olduğu, hatta yani annemde birkaç kişilik olduğunu da düşünüyorum. Yani karakter kayması <laughs> denir artık. Tabii uzmanlar bunu daha güzel isimlendiriyor. Onun da bir ismi vardı, aklıma gelmiyor. Her birinden paylaşımlar yapacağım. Şimdilik bu kadar. Hoş geldin kanalım. Kanalıma hoş geldiniz.